Herkese merhabalar. İplerle kedi tablosu yapıyoruz. Şablonu Pinterest'ten bulduk. Karton kağıdımıza çıkarttık şablonu. Daha sonra kullanacağımız ipleri gösteriyoruz. Turuncu, beyaz, kırmızı, siyah ve bej rengi bir ip olacak. Makas, yapıştırıcı. Şablonda görüldüğü gibi ipleri kısım kısım ilgili alanlara yapıştırıyoruz. Burada ipleri yanlış bir taktikle yapıştırdığımız için tekrar çıkartıyoruz. Üstteki çizgiden yapıştırmaya başlıyoruz. Üstteki çizgiden aşağıya doğru tekrar yapıştırma yapacağız. O kısmı çekmeyi unutmuşuz. Burada görüldüğü gibi ipler yukarıdan aşağıya doğru tek sıra halinde kesik kesik olacak. Daha sonra dışarıya sarkan ipleri kartonun arkasına yapıştırıyoruz. Daha düzgün ve güzel durması için. İpleri kartonun arkasına yapıştırdık. Geriye kalan bölgelere de kırmızı ipleri yapıştırıyoruz. Kırmızıyla işimiz bittikten sonra bej alanlara geçiyoruz ama burada bazı kısımları çekmeyi unutmuşuz. Kenarları, kırmızının hemen yanını ve kedinin gözlerinin arasına bej ipi yapıştırıyoruz. Yine olabildiğince düzgün olması için yukarıdan gelip kıvırarak aşağıya doğru çıkartıyoruz. Daha sonra sarkan ipleri tekrar kartonun arkasına doğru yapıştırma işlemine geçiyoruz. Kedinin ağız ve burun bölgesi için kırmızı ve siyah ip kullanıyoruz. Daha sonrasında beyazla tamamlıyoruz. Gözleri için turuncu ip, geri kalan kısımlar için de siyah ip kullanıyoruz. Yine aynı şekilde yapıştırma işlemini gerçekleştiriyoruz. İpleri arka tarafa yapıştırdığımız için arka kısmı kartonla kapatıyoruz ki bu sırayı iki kez yapıyoruz. İki kere kartonla kapatıyoruz. Daha sonra dondurma çubuklarıyla tablo haline getiriyoruz. Siyah efekt güzel olduğu için siyah bir karton kullanmak istedik. Son hali bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın.